Başlandı. Tamamen el işçiliği.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in talimatıyla 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için her yıl düzenlediği etkinliklere bir yenisi daha ekleniyor. Anadolu'da giyim kültürü alanında zengin bir koleksiyonun sahibi olan Sabiha Tansuğ'un Anadolu'yu karış karış gezerek topladığı ve derlemesini yaptığı eserlerden oluşan sergi 8 Mart Pazartesi günü açılacak. Tarihi Kızılkule'de açılacak Anadolu'dan Kadın Hikayeleri adlı serginin en değerli parçalarını bir araya getiren Sabiha Tansuğ, kıyafetler, başlıklar, hotozlar ve değişik aksesuarlardan oluşan zengin koleksiyonuyla Japonya'dan Avrupa'ya, yurt içinde ve yurt dışında düzenlediği birçok sergiyle Türk kültürüne hizmet etti.
El işçiliği nakışlandı ve çiçeklerimizi bu tarafa.
Alanya Belediyesi tarafından 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel hazırlanan Anadolu'dan Kadın Hikayeleri isimli serginin açılışı 8 Mart Pazartesi günü saat 14'te yapılacak. Bu özel ve anlamlı sergiyi görmek isteyen vatandaşların 8-12 Mart tarihleri arasında Kızılkule'yi ziyaret edebilecekleri açıklandı.
Kafes işlerimiz, çiçeklerimiz, çiçeklerimiz.